Evet, şimdi çilek toplamaya çıkıyoruz. Hadi bakalım çocuklar. Burada bir sürü çilek saksıları var anneannenin.
Burası var çok.
Bakayım bakayım orada var mı kızım?
Bunlar pis ama ben.
Onlar bir de çok beyazlar kızım. Dur bakalım. Daha kırmızı bulursak.
Ama çıkarmıştım onları.
Bak şöyle bir tane buldum şurada. Fena değil. Evet, bakalım başka çilek bulabilecek miyiz? Hadi bakın bakalım Zeynep, Saadet.
Bunlar benim elim.
Biraz şu tarafa doğru gidin. Orası güneş ya. Belki daha çok çilek olmuştur orada. İlerle, ilerle, ilerle. Ah, şurada bir tane buldum. Bir dakika. Vay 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 vay. İşte bir tane çilek şöyle. Al bakalım Saadetciğim.
Şurada bunların ucu şeymiş anne. Ucu şöyle çıkıyor.
Hı hı. Olsun, onu keseriz evde, öyle yersiniz.
Olur.
Hadi şöyle ilerleyin Saadetciğim. O tarafa doğru gidin. Araba biraz sıkışıklık yapmış burada. Ay burası çok güneş. Belki çok çilek olmuştur. Buldun mu kızım? Sen de bak bakalım Saadet, bulabilecek misin çilek? Kızım onlar bizim mi acaba? Komşunun olmasın? Onu sorarız anneannene, alma şimdi. Bakalım bakalım buralarda var mı? Baktın mı buralara?
Bak ne var?
Baksana şurada kocaman bir çilek var ama daha olmamış. Biraz daha olsun.
Ama ben şu beyazların tadı güzel oluyor.
Biraz daha olsun gene kızım.
Ben demin beyazın tadına bakmıştım ya.
Bakalım bakalım başka. Saadet sen de baksana kızım. Bak şurada da bir tane minnacık buldum. Aa, olmamış, olmamış o tatlım. Bak o olmamış ki, daha beyaz beyaz o. Bak şunu yiyebilirsin minnacık. Küçücük. Aa Saadet, şurada bir çilek daha buldum. Hem de kıpkırmızı bir çilek.
Ne bulayım Saadet?
Bak kızım. Ah.
Değil mi?
Yiyebilirsin.
Yemek istiyorum. Yiyorum.
Bir tane daha buldum işte arkaya sarkanlardan. Bunu da o zaman Zeynep abla.
Ama ben yiyeceğim, ben yiyeceğim.
Zeynep abla yesin onu da.
Aa, sen bunları al. Ben
Gel gel, sana bir tane daha buluruz, gel. Gel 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 bakalım gene şöyle arka. Ah buldum Saadet, buldum vallahi çok güzel buldum. Arkaya sarkanları abicik görememiş. Görememiş bunları.
Çok kırmızı, çok güzel.
Al bakalım, çok güzel. Evet, başka da bulamadım. Olsun, bugün de geçsin, yarına yine toplarız çilek.